Unutma, yüreğinde bir ismin imzası var ve sen onu silemezsin. Söküp atamazsın ne kadar uğraşsan da. Seninle beraber büyür içindeki sızı, ilk önce onu hissedersin başkasına her dokunduğunda. Unutma, bir kere sevdimi uzun uzun yanarsın. Sitemler, öfkeler birikirken içinde... Sen azalırsın. Dilinde küfür, elinde kadeh eksik olmaz. Günler böyle geçer. Ve sen alışırsın. Unutma. Sabahlar artık gecikir. İster sağa dön, ister sola. Gözüne uyku değil, gidenin hayali gelir. Kendini şiirlere verirsin. Elin sigaraya gider her on dakikada bir. Fena zehirlenirsin. Unutma, bir süre güvenmeyeceksin kimseye. Kendine sığınacaksın. Aşk konuşulduğunda sen susacaksın. Oflarla, ahlarla başlayacaksın her cümleye çevrende senden başka herkes haksız olacak. Senin haklılığınsa çaresiz gidecek çöpe. Unutma, bir gün kaldığın yerden başlayacaksın. Biri seni bulacak. Önce korkacaksın eski acılara yakalanmaktan. Biraz ürkeceksin. Ne kadar dirensen de nafile. İnsansın sonuçta, seveceksin. Eski acılara bakıp da küsme sevdalara. Gavura kızıp da uruç bozulmaz. Sök at kafandan naçabaları. Bir kemik aynı yerden iki defa kırılmaz. Artık kararmaz gecelerin. Bir daha yaşlar akmaz gözünden. Sabahların gecikmez. Kim bilir ağladığın günlere gülersin. Bir defa öldün ya zamanında. Bir daha ölmezsin.